İrfan kadroda mı?
Kadroda yedek. <clears throat> Niye on birde değil?
İrfan konusunu bilmiyorum. Fenerbahçe anlaştı mı anlaşmadı mı bilmiyorum. Bunu net bir şekilde açıklığa kavuşturması lazım.
yetmiş beş gibi girdi Beşiktaş maçında. Gayet de dinlenmiş.
Arkadaşlardan bir ricam var. İrfan benim kardeşim, benim oyuncum. Benim zamanında Gençler Birliği'nde Başakşehir'e gönderdik. Satıldı. Hala İrfan Can'ın mukavelesinin uzatılmasını konuşuyorsak bir yanlış yapıyoruz biz.
Uzamamalı mı?
Uzamamalı demiyorum.
Hala niye konuşuyoruz diyorsun.
Hayır hayır. Uzayabilir. Ama yok. Abi uzayabilir dediğimiz adam ya da uzamalı dedikleri adam daha oynamıyor ya. Kaç tane ilk on bir maçı var bu sene?
Bir çıkartabilir miyiz Mehdi? Kaç tane ilk on biri var İrfan Can'ın?
İrfan mükemmel bir oyuncu. Doğru pozisyonda değerlendiriliyor mu? Değil. Benim duyduğum geçen sene İsmail Kartal da ona orta sahada oynatmak istemiş merkezde. Kenarda iyi olduğunu söylemiş. Bir de bu çıktı. Oyuncunun pozisyon beğenmesi çıktı. Bir de bu çıktı.